Bana baksana sen. Sizin burada ne işiniz var? Maksadınız ne?
Sana ne ya? Bırak kolumu.
Ya sana nesi mi kaldı artık? Geldiğiniz günden beri kavga gürültü. De hele. Ananla babanın arası mı bozuk? Gerçi öyle olmasa baban bilirdi burada olduğumuzu. Anan sizi buraya kaçırdı değil mi? Ha?
Sana ne? Sen kim oluyorsun da bana bunları soruyorsun?
Sus! Cazgır! Ben kimim bilin mi? Bu Karadağların tek geliniyim. Bana bak. Asilik yapma de hele. Anan sizi buraya niye kaçırdı? Ha?
Sana ne? Bu seni hiç ilgilendirmez.
Ne oluyor gelin?
Yok bir şey hala. İşte ben de onu sorayım. Ne oluyor? Baktım böyle geziniyor odalara falan filan bakıyor benim odama doğru. Dedim hayırdır bir şey mi var? Bir